Baby sebzelerimiz var.
Evet.
Bunlar ve kullanacağımız ürünler, et için kullanacağımız garnitürler. Etlerim benim burada hazır. Marine edilmiş.
Evet.
Somon
Etlerimiz nereden usta? Hayvanın. Bonfile mi?
bonfile.
Bonfile.
Bonfile kısmı.
Evet.
Kendi aile kasabımızdan çalışıyoruz genelde.
Evet.
Somon var. Somonu gene Paşabahçe'de kendi balıkçımdan alıyorum.
Evet.
Genel olarak.
Yemeğimizin ismi neydi usta?
Bir tanesi chimichurri madalyon. Bonfileden yapılacak. Izgara edilmiş bonfile ve kök sebzeler, fırınlanmış kök sebzelerle yapacağız.
Hı hı. Evet.
Diğeri de somon, o da fırında pişecek. Gene fırın yemeği tercih ettik.
İşlemlerimiz bu şekilde.
Onun yanına, fırın somonun yanına erişte, ev yapımı erişte yapılacak.
Evet işte.
Sebzeli ve cevizli.
Evet.
Onların malzemeleri de burada. Taze baharatlar kullanacağım.
Evet.
Madalyon için ceviz kullanacağım. Kendi sızma zeytinyağı, tereyağı, havuç püresi sos.
Evet. Hazır soslarımız ve yeşilliklerimiz var.
Evet. Mikrofilizlerim var.
Mikrolarımız.
Kırmızı soğanım var balık için.
Balık için.
Taze baharatlarımız zaten her ikisi için.
Evet.
Angelik turp kullanacağım. Taze.
Evet.
Slice olarak.
Slice olarak değerlendireceğiz.
Taze de çiçeklerim var.
Yenilebilir çiçeklerimiz var.
Yenilebilir çiçekler.
Buyurun şefim, izleyelim biraz.
Olur. Ürünlerimi genel olarak ben yıkadım, temizledim. Hepsi hazır.
Evet.
Yıkamadan başladı denmesin.
Ön hazırlığımız tamam.
Bunları. Evet.
Şef siz de başlayabilirsiniz.
Tamam, ben zaten şey yapıyorum.
Gençler var mı sorunuz ustaya? Bakın bu tarafa gelebilirsiniz.
Sorabilirsiniz tabii ki.
Buradan izleyebilirsiniz. Arkada durmayın.
İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. İstediğiniz bir
Yine videonuzda öğrenciler izlesin, gelmeyenler olabiliyor. Günü olmayanlar olabiliyor. Onları atıyorum usta YouTube'a.
olabilir. Hiç problem yok.
Suyunuz kaynadı sizin.
Sadece izlemek.
Nasıl? Kaynıyor mu? Tamam. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Şöyle şu tarafa doğru gelebilirsiniz.
Hocam bu kamera çekmiyor ki ama.
Bakın şu köşelere. Efendim?
Kamera çekmiyor diyor ama
Kamera kayıt yazmıyor mu?
Kayıt yazıyor da yemeği çekmiyor yani.
Tamam. Tamam. Bizi görüyor.
bizi görmesi lazım.
Ustayı görüyor mu? Ustayı görüyor mu?
Bana görüyor.
Tamam, harika.
Herhalde ihtiyaç olan beni görmesi.
Evet.
Ustam şu an yaptığınız ürün hangi yöreye ait yani şeyi?
Dünya mutfağı.
Dünya mutfaklarından.
Dünya mutfağına.
Tabii tabii dünya mutfakları.
Anladım. Sağ olun.
Genelde dünya mutfakları çalışıyoruz.
Çimçürü soslu biraz. <laughs> Yöresel bir yemeğimiz yok.
Çimiçuri. Yok, öyle bir yöreselimiz yok maalesef.
Merak ediyorum. Ustam böyle kaburga dolması falan yapıyorlar mı Diyarbakır'da?
Çin tarafı.
Evet, ben yapıyorum.
Helalim var usta.
Kaburga dolması aslında vakitli bir şey olsaydı belki bir sonraki sınavda onu yaparız.
Evet.
Kaburga dolması.
Kısmet usta. Blanch mi yapacaksın usta?
Evet, blanch işlemi yapacağız. Ön haşlama hafiften. Sonra hepsini fırınlayacağız. Düğme çalışıyor mu?
Kabaklarımız şu anda blanch olacak.
Fırınımız çalışıyor mu? Bakalım.
Fırınımız sıcak usta. Çalışıyor.
Düve kavuçları soyuyoruz. Onları da haşlamaya alacağız. Onları bilerek soymadım. Önceden hazırlayabilirdim ama bazı şeyler de burada olsun istedim aslında.
Kararma yapabilir. Evet.
Benim zamanım var, sizin var mı bilmiyorum ama.
Var var. 3'e kadar vaktimiz var şefim.
Süper. Benim de o saatlere kadar var zaten. O saatte iş alacağımız için.
Biberiye ve zeytinyağı mı?
Bu sosumuz herhalde değil mi şefim?
Hı, evet, sebzeleri marine edeceğim soslu.
Evet.
Sonra da taze biberiye, taze kekik, tuz.
İçerisinde biberiye var, tuz var.
Onun dışında çok bir şey kullanmayı tercih etmiyorum. Sade. Doğal bir sos olacak.
Evde hazırlanır mı ustam bu?
Hı?
Evde hazırlanabilirim bu.
Tabii tabii hazırlanın, niye hazırlanmasın? Yani yapıyoruz evde.
Her zaman olmaz ama hocam. Evde her zaman olmaz bu.
Tabii her zaman olmaz ama.
Evet.
Ya yapılabilir ya evde bile.
Yapılır. Evet, yapılır da.
Olmaz diye bir şey yok yani. Yapmak istedikten sonra her şey oluyor.
Kereviz saplarımıza giriyorlar içerisine.
Evet. Onları gene ikiye böleceğiz en son. İncelteceğiz. Göstereyim şöyle de. Bunların hepsini fırınlayacağız şimdi.
Biz bunları haşladık. Daha sonra soğuk buzlu suya aldık.
Haşladık. Evet, sonrasında fırınlıyoruz.
Evet.
Renklerini kaçırmamak için soğuttuk.
Evet. Haşladığımız ürünleri buzlu soğuk suda beklettik.
Aynen.
Amacımız burada yeşil renklerini, güzel renklerini kaybetmemek değil.
Kaybetmemesi.
Evet, güzel bir renk çıktı ortaya. Bu da bizim zeytinyağlı sosumuz.
Aynen öyle.
İçerisinde tuz, biberiye, taze kekiğimiz var.
Hı hı. Aynen öyle hocam.
Şimdi fırınlama işlemine, roast işlemine geçiyoruz.
Somonun altına koyacağım limon.
Evet.
O pişirme esnasındaki.
Bunlar da erişte yapımında kullanacağımız brownie havuçlar.
Evet. Yani onun için
Biber mi ustam?
biberi ve soğanı da olacak.
Fırında pişecek herhalde değil mi ustam somonlarımız?
Evet. Evet. Fırınlayacağız.
Taze kekiklerimiz.
Süre üstündeki limonla pişecek, sonra limonları alacağım.
Evet. Bunlar biraz herhalde kararır pişerken.
Hı hı. Üstünde yanacak aslında, aynı zamanda dekor olarak da kullanabileceğiz sonra.
Aynen. Evet. Tam teşekkür gelmişsin usta.
<laughs> Evet, her şeyim var. Genel olarak sebzeler de kavrulmaya başladı.
Oraya girmiyorsa en altta bir
Ya geç. Varsa sebzeler zaten ufak ufak pişmeye başladı.
sebzeler, evet. Güzel, ahenkli pişiyor. Somonlarımız da girdi.
Evet. Sonrasında hı hı.
Blanch yaptığımız turplarımız.
Bunlar da küçük ufak bir fırın görebilir ya da direkt haşlanmış olarak da kullanabiliriz böyle. Pişti.
Sebzeler pişmiş.
Hı hı.
Somonumuz pişiyor.
Tamam, devam ediyor. 5 dakika daha var.
Etimizi de 5 dakikalık şöyle bir kısa bir fırın macerası bulunuyor.
Evet. Aynen, ikisi birden macerayı bitirdikten sonra direkt.
Tabaklara geçeceğiz.
Çok kısa bir süremiz kaldı.
Somonumuz fırında pişti.
Hı hı.
Garnitür sebzelerimiz fırında pişti. Ve et tabağımız için bonfilelerimiz önce mühürlendi ve pişti. Fırına atılıp pişti. Evet ustam, tabaklama işine geçtik.
Evet, bu somonun tabağı.
Evet, sunum tabağı nasıl yapılır izleyebilirsiniz.
Bir yani sana şey lazım değil mi?
Ben kaşık çekti ustanız. Bunlar blanch yaptığımız ve fırına verdiğimiz sebzelerimiz.
Evet, fırına. Aynen öyle.
Sıcaklığını hala da koruyor. Fırından yeni çıktı. Yine bebek turplarımız, sarımsağımız, bebek patlıcanlarımız geliyor.
Evet. Sana bir şey
Bunu evde deneyeceğim hocam. Bakıyorum.
Evet.
Yani.
yapabilirsin abla. Çok zor bir şey değil aslında.
Tam bir yarışma tabağı diyebiliriz bunun için, değil mi ustam?
Yapabilirsiniz hani. Yarışma için de gene destek isterseniz elimden geleni yaparım.
Tam bir yarışma tabağı
Evet.
diyebiliriz. Ve somonumuz geldi. Anlık marine ettiğimiz somonumuz fırında pişti.
Evet.
Mikrofilizler,
Bu kadar.
limon.
Hı.
Her şeyi yapabilirsiniz.